Merhaba arkadaşlar, Aysima Bozkurt'un kanalına hoş geldiniz. Şimdiki videomuzda Aysima hastalandı. üç dört günden beri de antibiyotiğini zar zor içti. Ama şu iki gündür normal içiyor ve bugün babamıza şaka yapacağız. Ne şakası yapacağız? Şimdi Aysima antibiyotiğini içecek ama babasına içmedi diyeceğiz. Hazır mıyız?
Evet.
Bekle. Antibiyotiğimizi hazırlayalım.
Ben kaşığımı çıkartayım mı?
Kaşık var bende.
He.
Evet. Aksın. Aferin. Mideni bulandırma. Bir saniye.
Ama çok
Yok, o az kısmı aynı. Tamam, al. Al annem. Evet arkadaşlar. Şimdi Aysima antibiyotiğini içti ama babasına içmedi diyeceğiz. Bir saniye.
Ben yaptım.
Tamam.
Tabii ki.
Ona da şey yapacağız. Diyelim ki ona da şey yapacağız. Yoğurtla yapacağız. Antibiyotiğimiz beyaz olduğu için. Bir saniye. Bir dakika. Şöyle yapalım.
Bu tabii ki de babam gelmeden.
Şimdi antibiyotiği yoğurtla ayarlayacağız. Antibiyotik var diyeceğiz bunda. İçmedi diyeceğiz antibiyotiğini.
Hı, su da dolduracağız.
Yok, suya gerek yok. Bununla yeterli.
Ben su da dolduruyorum niye ama bu böyle şeyler.
Yok, anlamaz şimdi. Bak koyu ya, ikisi de beyaz ya.
Dur şunu da koysun.
Hadi annem. Aysima şu antibiyotiğini içer misin? Aysima içer misin? Aysima. Memo yine başladı. Şu antibiyotiğini içirir misin?
Ben Karaca'ya bakıyorum. Ben şu an bir şey, bir şey yapamam.
Tamam, şu içirir misin? Hadi Aysima gelir misin?
Aysima yine mi içmedin?
Hadi babası. İçirir misin? Hadi Aysima.
Ama hepsini aynı anda. Tamam mı? Hepsi bitecek. Hemen mi? Oo, aferin be sana.
Babası bir şey fark ettin mi? Kardeş de ağlıyor.
Bunun tarihi mi geçti?
<laughs> Evet, kandırdık.
Ha, yoğurtmuş. <laughs> Yeni kandırdık biz. <laughs>
Babayı kandırdık. <laughs>
Anlayladım işte.
Evet, normalde içti ilacını.
Oo, aferin sana o zaman. Alkış yapalım o zaman.
Evet, alkış Aysima'ya.
Aferin kızım be.
Alkış.
Aferin sana.
Bye bye.
Hadi bay bay.